Aa, merhaba. Mehmet Mark'a hoş geldiniz. Bugün birbirinden gerizekalı dört insanın birbirini bir odalardan kaçmalarını izleyeceğiz. Gerçekten çok gerizekalılar. Hadi izleyelim.
Biz bunda ne yapıyoruz?
Dört tane item bulalım.
Dört tane item var.
Elif mükemmel İngilizceni konuşturur musun lütfen dostum? Duvarda yazan yazıyı okur musunuz?
Click on them. Items. Create a password. Ee, şey itemler
D bir, D dört pardon.
Eline aldığın itemler şifre oluşturuyormuş.
D dört, D dört, D, D dört,
A iki.
A iki. Tamam, iki bir tane rakamımız.
D dört.
B nerede?
Bir şey
A, B, C, D olarak sıralayacağız.
B dokuz.
alacağız.
A, B, C
C yedi. yedi.
yedi.
yedi ve dört.
Ya gerizekalı ya.
Ne yapıyorsun babam ya? Vallahi babam eşek ya.
dokuz, yedi, dört. Lan.
Ne yaptın dayı? A iki. A iki.
A iki.
B yedi. B yedi mi? B kaç?
B dokuz, dokuz.
B dokuz, B dokuz.
B dokuz.
Tamam, B dokuz, C yedi. C yedi.
D dört.
Ya bu demir.
Ya dur, dur Allah götümüzde kurt.
<laughs>
Dur ben yazacağım. yedi dört.
Nasıl?
yedi dört yazın. yedi dört.
Evet.
Hasbinallah.
Burada kedi gibi olacağım ben.
dört item bulacağız. Pick up the items by clicking them.
Clicking.
Aha, açılıyor.
Ne oldu? Pıt diye ses geldi.
Aa.
O elmas.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Elif bir şeyler
What's going
Bir şeyler.
çalıyor amına koyayım.
<laughs> Benim elmasımı kim aldı?
Lan ne oluyor? Ben almadım. Vallahi ben almadım.
Onlar duvara asılıyor.
Nasıl sen almadın lan?
Bak. Do book. Diamond. Burada çıkan şeyleri sıralayacağız şimdi kelimeler B baş harfleriyle.
Book.
Ben zekiyim.
Her şeyi random tıklayın.
<laughs>
Kurabiyeyi de buldum.
Allah, Apple falan mı?
Şimdi bir dakika.
Tamam, A'da bir o zaman.
A iki
iki. Bak söylüyorum. iki.
yedi, A yedi yedi B dokuz.
C neydi? C neydi? yedi. Book dokuz.
Haha.
Finally.
Okey.
Girdik dostlar.
Flopa?
Tip tip.
Bu ne lan?
Bizim çuvaldaki sıfır nerede? Lan tencere.
Lan kapıda <laughs> kaldı kesin.
Ya kapıda kalmış şifre ne? Bunun şifresini söyle.
Ee, iki yedi dokuz dört. Cat question.
Question. How many paws does cat have? İlk şey dört.
dört mü?
iki yedi dokuz dört iki yedi dokuz dört.
Ama bu kedinin hiç gözükmüyor.
Ha.
Paw diyor.
Ekmeğe benziyor bu.
Ha.
Öyle de var yani, şimdi onu da şey yap.
Lütfen. Does a cat.
Does a cat diyor. Ama neden o zaman böyle ekmek
Burada
Yuh.
kedi fotoğrafı var? Dört ayaklı bir kötü
deneriz.
E bu da kedi.
kötü kan koy.
Number of tane sandalye var.
Bu da kedi.
Bir, iki, üç, dört ve dur.
Dört, dört.
iki, dört tane. Ee, number of sofas iki.
Beni de sayıyor musunuz kedi olarak?
Evet.
Aha sen de kedisin.
Evet.
Dur, monkesi.
Find the number somewhere in the room.
Hemen buluyorum.
üç. üç.
Elif çözdü.
Yes sir.
Ben kalacağım, ben kalacağım, ben kalacağım. Geç.
I had five, five cats. One of them escaped. Two of them were taken from me.
Mal.
Two of them disappeared.
C dokuz, E sekiz, L dokuz, B bir bir şeyler bir şeyler.
Digit. Oğlum şimdi benim beş kedim vardı diyor. Biri kaçtı, dört kalır. İki tane
Hayır, taken from me. Benden alındı diyor.
benden alındı. O iki tanesi de yok.
The two of them
Zero o zaman amına.
zaten iki, bir tanesi kaçmış.
Tamam dört kalıyor.
Tamam mı? Two of them disappeared diyor. Um, e, iki, bekle. İkisi alınmış ondan, bir tane kalıyor o zaman.
Ya arkamızda Monkey oynuyor ya.
<laughs> Bak şimdi bir tanesi kaçmış. Bir tanesi kaçan o e, kaybolanların bir tanesi. İki tane kaybolmuş ya.
Sen ne yapıyorsun?
Onun bir tanesi kaçanlardan.
O zaman bir tane kaldı.
Ne yapıyorsun sen?
Aynen, bir tane kalmış oluyor.
Tamam.
Evde.
Bir mi yapacağız?
Diğer o kedi nerede?
Bir, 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 bir.
Masum al işte. Al işte. Ya daha şaşırttı ya. Vallahi billahi ya.
Ne oldu lan? Elif
Bu missinglerde bir şey mi bulacağız?
e, misilleri okuyacak kadar gözüm olduğunu sanmıyorum. B bir falan yazıyor.
Oğlum yakınlaştır okunuyor.
B bir T lan B bir L dokuz C dokuz T yedi.
K var mı? K. Yok. The cats are on T T dokuz tane resim var.
Cats are on. Şimdi harfler bak. Kağıt çıkaracağım ya. Kayık.
Are on the
Yok kayık da değil.
boat. Aa, boat.
Boat evet. Dur boat. Ee, bir tane kedi var boat'ta evet. Şey şimdi ne? B bir. Çıkacağım bir çekil çıkacağım çekil. Allah'ınızı seviyorsunuz.
Ben de neden yok.
Aa, üç, yedi.
Ben de istiyorum.
üç, yedi. Aha.
Abi çok iyi ya.
Çünkü oradaki bota bakacaktık.
Let's go. Look around the room for notes. Password. Hı, find. Yaz bir kenara sen onu.
Yemin ediyorum kağıt kalem tutuyorum. Ya ne yapıyorsun bon?
Oha! Ne oldu?
A üç.
C altı.
D sekiz C altı.
Güzelinden. O zaman ya.
Badass bitch oluyor bu. <laughs> Bunlar niye hep ben yapıyorum? <laughs> Niye ben yazıyorum ya?
Two companies.
Ya ben bu biz burada aa tuvalet kağıt.
Burada tuvalet kağıdı var. Bence poşetin içinde. Aa buldum. Ben anahtarı buldum.
Ya bu
Ne oldu şimdi?
otuz dokuz yetmiş iki.
otuz dokuz yetmiş. Evrim geçireceğim.
<laughs> evrim geçiren demir insan olmaya gidiyor.
Number of rats. Kaç tane kaç tane fare var?
Number of rats. Bir pate, iki pate, üç pate, dört pate, beş pate, altı pate.
bir, iki,
Altı pate var.
üç,
Number of wheels.
Number of wheel ne lan?
Wheels ne demek?
dört,
Tüp mü demek?
Bakalım.
beş, altı,
bir, iki, üç, dört, beş.
Olabilir.
beş. Tamam işte wheels, tüp onlar.
Şunlar da galiba. Wheel oğlum şurada yazıyor.
Evet işte ben.
Ha sen şunları şey yapıyorsun sandım.
bir, iki, üç, dört, beş,
Kaç tane computer var? üç.
üç
bir, iki, üç,
Mikroskop kaç tane? bir. Ya o
bir, iki çözdü bile,
iki
adam bizi beslemiyor ki.
bom yaptı bile ya. Bence bu tablodan girildi. Bundan girildi.
Oğlum Minecraft mı bu?
Sana ne ya?
<laughs> Ne diyor? Find the numbers in the room, sort sort them as ascending number, ascending graph other.
Oha bunlar ne? Çok havalı.
Ascending order. Oha bunlar ne? Oha. Ascending order ne?
Osuran bir insan var burada.
Demire benziyor.
Ne?
Hayır.
Evet, demire benziyor.
<laughs>
Ben neden bunun altına girebiliyorum ya?
Alzheimer Ali Temir. Evimden gizli gizli sesler geliyor arkadaşlar. Hiç komik değil bu. Duvarlarımın içinde
Ee, bu ne?
Girdim.
hanginiz yaşıyorsa çıksın. Sayılar ay, spreylerde gizli.
Ya, o, Tabii spreyleri nasıl?
Bak şurada bir var.
Aa, bu sıfır oluyor o zaman. Bu üç.
Benim gözüm o kadar keskin değil.
Askendi
Asken ascending order şey yukarıdan aşağı olarak.
E bu yedi, bu yedi.
Yedi mi o?
Bu üç. Bu, bu ne?
Hayır yani aşağıdan yukarı bir,
sıfır var.
Bu bir.
üç, hayır sıfır, bir, üç, yedi.
Çok zekiyim lanet olsun.
Enter.
Lan ne yapıyorsun?
Bence hepsini açıp enter'a basalım.
Kaç kombinasyon olur şimdi Elif burada?
Açık, durun, durun, açık, açık, kapalı, açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı, açık. Açık, açık, e, kapalı, açık.
Lan buga girdi.
Yap. Ya salak bu.
Beyler basamıyorum ben.
Ya ne yapıyorsun?
doksan.
Ne oluyor?
Ola, ola. Flopa mı?
Allah bu ne?
Lan uçan flopalar.
Tıkladım ben buna.
Lan flopa. Ben kafayı yedim bu arada arkadaşlar. on saattir Sims oynuyorum, iyi değilim.
Oynamasak. yetmiş beş kırk üç. Bir şeyi kırdım.
Oğlum rastgele bir şeyle kırıp kurtuluyoruz. Kaç oda var burada Allah aşkına?
İlkten sen kayıp olmuşsun.
Lan.
Bak kayıp olmuşsun.
Wow. Oğlum burada flopa var. Flopa da girmiş bizimle.
Ya Floppy'yi boş versen şey yap. Ne yapacağız biz burada?
Ee, saat bir şey belli ediyor mu?
Ah ah.
Pardon, altı on geç.
Saksıyı kaldırdım, altından sayı çıktı sekiz. Benim niye kafamda kuşlar uçuyor?
Dream mi lan bu? Ee, find and divide the number in the book by yirmi bir mi?
yirmi, bay yirmi bir her şey kırk iki.
kırk iki nereden geldi?
kırk iki vahiy indi o. Vahiy iniyor.
Sen iki yazdın sen buraya.
Bu sekiz ile ne yapacağız biz?
Allah'ım yarabbim.
Anlamadım.
kırk iki yirmi bir deneseniz.
Bu bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, beş, altı, altı tane şey var.
kırk iki yirmi yirmi bir
Missing posteri var. sekiz, altı, yirmi bir.
bir iki üç dört deniyor adam
Aynen.
sekiz altı kırk iki oluyor.
ya.
sekiz altı kırk iki olabilir.
Şey,
sekiz, altı, yirmi bir yap. altı, sekiz, yirmi bir. altı, sekiz, kırk iki. İşte divide diyor. Bölme işlemi falan diyor. Büyük ihtimalle bunu iki ile çarpacaksın, kırk iki falan diyor. Ya da iki.
altı yirmi beş.
Yo altı on geçiyormuş.
Ne alaka ya? Ya burada bir Morse kodu falan bir şeyler olabilir.
sekiz kırk iki. Ee,
Oh!
aa, ne yaptın vay?
Yaptım. Abi biz neden missing posterlerini saydık ki? Orada kocaman bir saat vardı. Saatin üstünde iki ve altıyı gösteriyordu.
Tamam. Ben de altıya on geçiyor diyordum ya.
iki, iki, altı, sekiz.
Aha müzik yapacağız. Bana bırakın bu işi. Nerede mikrofon?
Müzik isim. Code is music.
Mikrofon ver bana.
Kod.
Mik Kenan ver bana mikrofon ver. Piyano. Çek. F bir, G iki, A üç, H dört, C beş, D altı, E yedi.
Hayır, burada şeyler var. Şimdi ne dedin? F kaç?
bir, G iki, A üç, H dört, C beş, D altı, E yedi.
F bir. Ne anlamayı düşünüyorsun ki sen bundan dayı? O kırmızı işaretli olanları yazacaksın.
üç. D kaçtı?
Elif şey.
D altı,
E kaç?
E, E yedi.
H.
yedi. Ha, H dört.
H.
H dört.
Bu ne ya?
Lan bu ne?
Muz.
Banana. Muz mu arayacağız?
Üç tane üç muz var.
Allah.
Elif ne yapıyorsun?
Kaç tane dur.
Lan ne oluyor, ben bir yere tırmanıyorum.
<laughs> Diğer odayı gördüm. Kaç tane yumurta var? bir, iki, üç, dört.
Yumurta mı?
Allah.
Şurada büyük bir tane var. Lan nere? Lan!
Burada da burada da var. Bir, iki. Ne oluyor?
Oh my god.
Topla muzları, bananaları.
Oh my god, stop
Oo, oo,
Ama Elif pastayı buldum.
it, no.
maymun bir şey top nasıl topluyor?
Ne oradan ne buldun?
Kaç tane topladık ki?
Burada ne yazıyor?
Abo.
sıfır yedi yirmi beş.
Lan! Jumpscare yedim amına.
Geçtik diye orada matematik diyor bu orada.
Tamam gelin kapıya.
Ee, bir, dört, dört, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, altı, dört, altı, sekiz, beş.
Biz çok zekiyiz ya. Bu ne lan?
Oo.
Siktim sana, ben bunu çözemem bu.
Yere bak diyor. Al. Buradan başlıyoruz.
Ben yeşilleri takip ediyorum.
sekiz üç
Çekilsene gerizekalı, duruyor bir de ya.
sekiz üç
sekiz üç dokuz altı.
üç, altı, altı.
sekiz üç dokuz altı.
On dokuz değil altı.
dokuz da var.
Ay altıymış.
Hayır o da altı.
altı ikisi de altı mal.
altı altı ha.
İkisi de altı.
Demir dokuz dedi.
altı altı yaz altı. altı yaz artık. Ne yapıyorsunuz?
Abo.
Ha, oldu.
Congratulations, you won. Thank you for your playing the game. Bok gibi oyunmuş. Bu oyuna rapor edeceğim, report edeceğim.